Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene çiftliğimizdeyiz. Aşağıda koyunlarla beraberiz. Birazdan da yukarı çıkıp yukarıdaki ineklerimizin durumuna bakacağız. Burada birkaç hasta koyunumuz varmış. Onlara bakalım. Ondan sonra da yukarıya geçeriz. Burada bir tane kuzu arkadaşımız var. Bak arada. Bölmeden bu tarafa doğru kaçmış. Gözüküyor mu? O arkadaşımız geçen hafta kayboldu. Onunla ilgili zaten diğer videoda bahsetmiştik. Şuradan oraya tıklayıp onu görebilirsiniz. Bak bak kuzuyu emmeye çalışıyor. Bölmeden kaçmış. Onu bir içeri alalım. Kuzu o koyun zaten. Memesi bozuktu, o yüzden ayırdık. Onu alalım mı? Gel gel gel. Bak bak o alışmış buraya.
Evet.
İlaç alayım da geleyim.
Burada kuzu şey var onu al.
Bacak mı?
Ha, bir şey böyle bir yumurta bir şey var.
Hangisi nerede?
Burada da.
Arkadaşlar 5 tane kuzu doğuran koyunumuz bu arkadaş. Kendisi Merinos kırması. 5 tane doğurması bizi şaşırttı. Daha önceki batında 2 tane doğurmuştu. Ama şöyle bir talihsizlik yaşadık. 5 tane doğurdu. 2 tanesi zaten içeride ölmüştü. 2 tanesi doğum zamanında bir iki dakika yaşayıp ölmüş. En son bir tane kaldı. O 5 tane kuzunun da videosunu buraya bir sıkıştırırız. Bu da o 5 kuzudan tek kalan kuzumuz. Gösterelim hocam. Bak emiyor.
Ben de.
Diğer taraftan gösterirsen. Gözüküyor mu?
Ben de bakayım. Bayağı küçükmüş.
Tamam.
Doğumdan sonra gerekli müdahaleyi yaptık. Bir yarım serum verdik. İşte kalsiyum tarzı tedavilerimizi yaptık. Ağrı kesicilerimizi. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Biraz daha iştahsızmış. İnşallah daha iyi olur. Şimdi ben iğneleri yapayım hocam. Burada da bu hafta doğuran kuzularımız var. Buradaki arkadaş ikiz. Bak bir tanesi emiyor zaten. Buradaki arkadaşımız da ikiz. Yani sağ tarafa geçersek.
Nerede?
Şunu görmedim. <laughs> Yani şunu gördüm, şunu görmedim.
<laughs> Aşağıda kalmış.
Burada da bir tane doğurmuş. Yani bu aslında şişek daha önce doğurmuştu.
Ay.
Sanki bir videoda bahsetmiştik bundan. Kuzusu biraz ufaktı.
Olabilir.
Bahsetmiş olabiliriz.
Bir şişekten bahsettin ama.
Değil mi? Kuzusu biraz ufak. Bir de biraz yabani, emzirmiyor. O yüzden onu uzun süredir burada tutuyor. Emzirsin diye.
Ha, yoksa büyüdü mü?
Büyüdü büyüdü, yoksa buraya çıkma zamanı geldi yani.
Şuna bak.
Öp bakalım aslan abla. Arkadaşlar şimdi aşağı baktık. Koyunlarımızla, kuzularımızla ilgilendik. Şimdi yukarı ineklerimizin yanına geçiyoruz. Bakalım oradaki son durum ne? Arkadaşlar şimdi üst ahırımıza geldik. Yani yukarı bölüme. Burada doğuracak ineklerimiz vardı. Şu arkadaş biraz sancılı. Zaten çıkartan seslerden de böyle bir sancı sesinin olduğunu anlayabiliyoruz. Bu düve oldukları için bunların gebeliği son günleri biraz şaşırtabiliyor insanı. Tam net işte bugün doğurur, yarın doğurur diyemiyoruz. Bir de bu mübarek hayvanlarda mastar dediğimiz, yani bu meme doğuma yakın meme böyle büyür hayvanlarda. Mastar denir ona. Bunlarda hiç mastar yapma yok yani. Sanki hiç doğurmamış bir inek, bir düve formunda memeleri. Bakalım bu arkadaşımız biraz ıkınıyor ama bugün olur da biz görür müyüz? Veya gece mi doğurur? Belki yarına denk gelir bilmiyorum da bir sancı hali var. Hocam siz ne diyorsunuz?
Bilmiyorum. Ben hiç denk gelemediğim için anlamam.
Ben anlamam diyorsun ya.
Belki biz gidince doğurur gene.
Zaten bizdeki kısmet biliyorsun, biz çıktıktan sonra patır patır doğuruyor.
Herkes başlıyor.
Bak bir sancı sesini duyabilecek miyiz acaba? Bak nefes alıp verişe bak.
O hızlı, evet.
Daha kesik ve hızlı.
Evet. Şu da sanki ona destek oluyor gibi.
Doğurabilirsin Fatma. Tamam.
Kanka diyor, sakin ol.
<laughs>
<laughs> Ama belli bak, yüzündeki şeyi görüyor musun?
Gerginlik var suratta.
Evet.
Bir doğum güzelliği gelmiş.
<laughs> Kırmızı kurdelelerimiz hazır mı kafasına takmak için?
Bazı Şevket abi şimdi onları yıkadı, kuruttu.
<laughs>
Doğduktan sonra boğayı şey yapacaklar. Balon. Ha, dişi mi erkek mi? Onu patlatacak.
Cinsiyet partisi.
Bak hiç. Aha, duydun mu? Dur mikrofonu götüreyim. Aslında bir mikrofon almak lazım ya. Babamlar da çatıyı yapıyor. Yanda indirme var. O indirme damlatıyormuş da inek bağlayacağız oraya.
Bunun yan tarafı mı?
Bunun yan tarafı yani. Kurbanda burada mıydın? Orada boğalar vardı.
Yok. Bu sene gelemedim ya.
Hatırlamıyorum. Ha.
Pandemi sürecinden dolayı
Hocam senin yokluğunu büyük hissettik burada biz. Yani yerine 3 tane adam çağırdık, inanır mısın?
hissedersiniz. <laughs>
<laughs> Senin boşluğunu doldurması için 3 kişi çağırdık. Bunu Şevket abimize söyleyelim. O gece kontrol eder. Muhtemelen bugün yetişemeyiz.
Buzaklarımızı bir şey yapalım.
Buzağlarımız.
Buzağılarımız.
Ben üniversitede buzak demiştim.
Hı.
İnsanlar böyle yapmıştı. Buzak mı?
O da ne?
Ne buzağı o, buzağı. Bizim kara gözlü nerede ya?
O şuradaydı ya.
Kara eşek.
Şurada değil mi? Aa bak şurada. O da emiyor.
Ha, emiyor adam.
Hepsi bunların şey saatine geldik herhalde.
Emzirme saati. Emzirme odalarını almadık mı annelerimizi?
Hocam doluydu ya. Bir tane de burada.
Bak bak nasıl istemiyor, bak bak. Bak gör bak. Bak farklı ananın buzağısı bak. Ha. Yakalayamadın sen onu. Şu emiyor adam.
Hangisi? Şu mu? Aa.
Bak bak nasıl vurdu gördün mü? Bak şerefsize bak ya.
Niye vuruyor?
Şşş. Seni var tokatlarım ha. Terbiyesiz.
Neden vuruyor?
Ya onun ya, o istemiyor onu orada, anladın mı? Bak burada bir tane daha var. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan?
Adam adam bu adam.
Dur bunu da belliyim. Bunun rengi de bizim ayı.
Bak.
Benimki daha yumuşak.
İneklere ve buzağlara serum yerini gösterelim. Serum nereden takılır?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle bak.
Gösterdin ama. Şurası.
Başka yerden mi takılır?
Şuradan bir de bilekten mi? Yok, şuradan.
Bak, vena jugularis dediğimiz burada.
Bir de bak onu doğru bildin.
Submamarian mıydı? O da memeden.
Ha.
Diptekini söyleyelim Şevket abi. Gidelim bir Lord'u gezdirelim gene. Aslan senin en sevdiğin. Lorde bugün 2 yaşında. 2 yaşına bastık. Doğum günü pastasını yapamadık. Malzemeleri unuttuk. Acil gelmemiz gerekti. Ama yarın inşallah buna güzel bir doğum günü pastası yaparız. Arkadaşın doğum gününü kutlarız.